Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir veda videosu çekmek istedim. Neden veda videosu? Çünkü sınava çok az kaldı. Peki daha süremiz var. Neden video paylaşmıyorum? Hemen onu belirteyim. Sevgili arkadaşlar, benim de ayın on sekizine kadar ikinci üniversite kapsamında okumuş olduğum bir bölüm var. Çocuk gelişimi bölümü. Bununla ilgili sınavlarım var. Haliyle bunlara girmek zorundayım. Başka işlerim de var. Onları halletmek zorundayım. Araya bir tane daha video sıkıştırabilirsem sıkıştıracağım. Kısa videolar paylaşmaya çalışacağım. Bu short videosu diyorlar ya, onlardan paylaşmaya çalışacağım. Yine sizi sınava kadar yalnız bırakmayı düşünmüyorum. Topluluk kısmına da bazı sorular paylaşabiliriz. Ama uzun video olmayabilir arkadaşlar. Şimdiden bunun için kusura bakmayın. Dediğim gibi bu son videomuz olabilir. Bu yüzden iki bin yirmi üç tayfaya şimdiden sınavda başarılar dileyelim. Hatta Türkçe ve Edebiyat öğretmenleri de var kanalımızı takip eden. Onlara da sınavda şimdiden başarılar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, diğer taraftan kanalımızı yeni keşfeden kardeşlerimiz de oluyor. Bu kardeşlerimize ne diyebilirim? Son on beş denemeye, yirmi denemeye baksınlar. Konu anlatım videoları, roman özetleri artık bunlar için geç olabilir ama deneme sınavları mevcut. Oynatma listemizde düzenli bir şekilde son on beş deneme diyorum arkadaşlar ben. Hatta bazılarında P D F de mevcut. Onları da indirip çözebilirsiniz. Hepsinde P D F yok. Son beş altı denemede P D F var. Sadece P D F'leri indirip de çözebilirsiniz. Ondan öncekileri de izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir de Ö S Y M böyle sormaz diyen tayfa var. Son denememde yine abuk subuk bu konu hakkında yorum yapanlar oldu. Bir kere güzel kardeşim, sen Ö S Y M tarzını biliyor musun ki bana geliyorsun bu Ö S Y M tarzı değil diyorsun. Ben geçen sene iki bin yirmi iki tayfanın en çok zorlandığı üç soruyu bu kanalda paylaştım. Tarihleriyle belgeli bir şekilde mevcut. Hangi sorulardı onlar? Şöyle bir hatırlayalım. Birincisi Necati'nin Döne Döne Redifli Gazeli. Bakın birçok hoca Necati'yi dahi anlatmadı. Ben Necati'nin Döne Döne Redifli Gazelini denemelerde paylaştım. Tamam mı güzel kardeşim? Diğer zorlandığınız soru neydi? Batı Edebiyatı'nda akımlar sorusuydu. Onu da burada paylaştık. Sürrealizm çıkmıştı. Rüyaların altını özellikle çizdik. Dikkat ediyoruz dedik. Ve şıklara sembolizmi de koyduk. Ama yine sembolizmle karıştıran kardeşlerimiz oldu. Yapacak bir şey yok. Ben açıklamamı yaptım.
Geçelim diğer seçici sorumuza. O da Pişekar ve Kavuklu diyaloğu idi. Onu da arkadaşlar cümlesi cümlesine, kelimesi kelimesine, harfi harfine, hatta noktası virgülüne kadar aynısını paylaştım. Aynı metni paylaştım. Daha ne yapayım ben? Soruyorum, daha ne yapayım? Ö S Y M tarzı değil diyen arkadaşım daha ne yapayım? Daha ne yapmamı bekliyorsun? Sınava senin yerine mi gireyim? Ne yapayım daha? Neyse, tekrar iki bin yirmi üç tayfaya dönecek olursak, ben elimden geleni yaptım. Artık top sizde diyorum. Bundan sonra sınavda ne kadar çalıştıysanız emeklerinizin karşılığını o kadar alacaksınızdır diye düşünüyorum. Ne demiş atalarımız? Ne ekersen onu biçersin. Size ne kadar çalıştıysanız sınavınız o kadar rahat geçecektir. Kanalımızda olumsuz yorum yapan, hakaretvari yorum yapan kim varsa hepsinin sınavı iyi geçsin diyorum. Ben kötü dilekte bulunmam. Herkes sonuçta bir gün hatasının farkına varabilir. Bunlar önemli şeyler değil. iki bin yirmi üç tayfaya son olarak şunu da ifade edeyim. Okuduğunuz bölüm ne olursa olsun kendinizi geliştirme noktasında yeni bir lisan öğrenirseniz bu sizin için altın bilezik olacaktır. Bu söylediğimi de göz ardı etmeyin. Hoşça kalın.